Antep'in çarşıları mesleklerini halen ayakta tutmaya çalışan ustalarımızla dolup taşıyor. Bunlardan biri de Mehmet Usta.
Evet.
Kebap şişi yapıyor Mehmet Usta Antep'te, öyle mi?
Evet, evet, evet.
Antep'in kebabı ünlü tabii.
Tabii Antep'in dediğin zaman akla kebap gelir. Kebabı yapmak için de şiş lazım. Bu şiş işiyle de biz uğraşıyoruz.
Hı hı. Siz olmasanız yenmez kebap.
İmalatçısıyız. Tabii bu kebap yenmez. Bunun altyapısı bizden geçer. Ondan sonra kebap devam eder.
Hı hı.
Olay budur yani.
<laughs> Peki ustacığım, kaç tür şiş var?
Valla şimdi burada bir ince şişlerimiz var. Bunlar ciğer için.
Bu ciğer şişi.
Bu ciğer şişi. Efendim şu kuşbaşı için.
Kalınlıkları değişiyor tabii.
Yani bu biraz daha kalın. Bunlar tavuk, patlıcan kebabı olur. Şu Adana kıyma kebabı için.
Bu yassı.
Yaslı Adana kıyma.
Hı hı.
Şu da ayrı bir kıyma evde kullanılmak için. Böyle çeşit şişlerimiz var.
Bunların malzemesi nedir?
Bunların demir malzemeleri demir, sonradan üzerlerine böyle bir nikelaj kaplama yapılıyor.
Demir değil mi bunlar? Hı hı. Kaç yıldır demirci ustasısınız?
Ben kırk seneden beri burada şiş yapıyorum.
Meslek kimden?
Babamdan kalma devam ediyoruz biz.
Hı hı. Ee, hep kebap şişi mi yaptınız ustacığım?
Tabii kebap şiş, sade kebap şişte. Demir üzerine ufak tefek öbür şeylerden ama ekseriyet kebap şişinden uğraşıyoruz biz.
Kaç tane üretiyorsun bunlardan?
Günde iki yüz tane çıkarız biz bundan.
iki yüz tane.
Evet.
Ya bugün iki yüz tane kebap şişi yapacaksın.
Evet, evet tabii iki yüz tane günde çıkar buradan.
Satıyorsun. Ee, ne kadar gidiyor mesela?
Satıyoruz, evet.
Çok gidiyor mu? Tabii buralarda çok gidiyordur ama.
Ya tabii bunun şimdi belli olmaz, yaparsın. Bir toptancı müşteri gelir, alır götürür. Olay bu yani.
Hı hı.
Bir şey olmaz yani, elimizde kalmaz. Devamlı bir döner bu.
Şimdi ustacığım, demircilik de artık bitiyor meslek.
Olay. Tabii, tabii.
Kalmadı artık. Burası e, tarihi bir çarşı.
Evet.
Siz de burada e, kendi mesleğinizi ayakta tutmaya çalışıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ne düşünüyorsunuz ustacığım?
Burada esnaf arkadaşların da var.
Valla şimdi evet evet.
Hepsi, herkes bir arada burada.
Herkes bir arada burada. Şimdi biz kırk seneden beri bu çarşıdayız. Yalnız şimdi bu fabrika işlerine döndü. Artık biraz zor olmaya başladı bu işler. Şu tabii bunlar şey olarak çıkıyor, fabrika makineden çıkıyor.
Kebap şişlerin fabrikası da var. Yani makineden çıkıyor yani. Evet.
Onun için biraz yani mesleğimiz artı son şeylerine başladı. Biz de baba mesleği olduğu için yürütmeye çalışıyoruz. Mesela ben oğlumu demirci yapmadım şimdi. Oğlum başka işte. Bir fazla şey yok. Bir burada bir yevmiyemizi çıkarıyoruz biz. Olay bu.
Bu çarşının adı neydi?
Burası Külekçi Çarşısı.
Külek, Külekçi Çarşısı.
Evet, külekçi.
Ne demek külek?
Külek şimdi önceden yoğurt şey olurdu. Bunun içerisinde yoğurt olurdu. O yoğurdu daha sağlıklı muhafaza ederdi. Şimdikilerden mesela alamıyondan, bakırdan o külek daha şeyli, sıhhatliydi. O yüzden burada külek yapılırdı ekseriyet. Külekçi Çarşısı oradan gelme yani bu çarşının adı.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Ustacığım kolay gelsin.
Bir şey değil.
Şişleri de yerine koyalım bir yerimize bir şey olmadan, değil mi?
Tabii, tabii. Ver, buyur.
<laughs>